Sevgili seyirciler, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet Hasan Bey, artık son bölüme girdik. Son sözlerimizi söyleyelim. Yaklaşık bir 10-15 dakikamız var.
Şimdi Yiğit Bey, 21. yüzyıl bugüne kadar gelirken son 300 yıl gibi olmayacak. Yani öyle bir avuç insanın dünya şöyle gitsin, dünya böyle olsun demesiyle olmayacak. Artık bir sürü ülkede insanlar belirli bir refah seviyesinden ziyade işte bu iletişim sayesinde belirli bir bilgi birikimine de ulaştılar. Onun için bundan sonra işleri eskisi kadar kolay olmayacaktır. İnsanları kolay kolay da kandıramayacaklardır. İnsanlar verdikleri oya sahip çıktıkça da işleri daha da zorlaşacaktır. Şunu bir kere daha düşünerek davransınlar. Kim kimi süpürüyor ona dikkat etsinler. Yani büyük abiler büyük bir oyunu başlattılar. O zaman öbür türlü söyleyeyim, bu ekonomiler düzelsin diye. Çünkü bu kağıt basmanın falan sonuna gelindi. Kağıt oyunlarıyla para kazanmak, servet transfer etmenin sonuna gelindi. Bunu bilenler bilmeyenlere diyorlar ki artık bu yolu bırakın. Bu yol yanlış bir yol. Bu kadar küçük bir elde bu kadar bir servet birikip de bu kadar çoğunluğun elinde umutları bile kalmazsa bunun altında ezilirsiniz diyorlar. Gidilen 21. yüzyıl böyle bir yüzyıl. Buna uyanarak dikkat ederlerse hiç olmazsa kendileri hem servetlerini hem de canlarını koruyabilirler. Aksi takdirde iş daha kötüye gidebilir. Tavsiye odur ki abilerin dediklerini dinlesinler. Yani son 10 yıldır bunlar da yazılıyor, çiziliyor. En kötüsünde şunu yaptılar, siperden çıktılar. Akıllı insanlar siperden çıkmaz Yiğit Bey.
Evet Hasan Bey, şimdi o kadar onlar için tablo vahim ki siperden çıkmayıp ne yapsınlar? Bak şimdi bu IMF anlaşmaları bugüne kadar.
Evet.
Bugüne kadar Türkiye'yi kimlerin kontrol ettiği, kimlere hangi imzaların attırıldığı hepsi burada.
Evet.
Bak, anlaşma tarihi 1961. Yani Menderes'i astıkları yıl Türkiye'yi IMF'ye teslim etmişler. Anlaşma tarihi 1962. Menderes'i astıkları, kayın bu tarafa doğru kayın. Deminki iyiydi arkadaşlar. Menderes'i astıkları ikinci yıl yine Türkiye'yi IMF'ye teslim etmişler. Ne kadar para için? 31 milyon dolar için.
1 milyon için. Evet.
1963 22 milyon dolar, 1964 22 milyon dolar, 1965 22 milyon dolar, 1966 22 milyon dolar, 1967 27 milyon dolar. Menderes 10 yıllık iktidarı sonucunda 1958 devalüasyonuna direnemeyip 4 yıllık baskı sonucunda devalüasyonu onların istediği gibi yapınca 1960 darbesi geldi.
Evet.
1960 darbesinden sonra da işte burada kağıtta çok net görünüyor, bakın başında her yıl IMF ile anlaşma olmuş. 1968, 1969, 1970. 1978, 8 yıl aradan sonra 300 milyon dolar. 1979 250 milyon dolar. 1980 Burada 10 puanlık bir uzman sorusu sorayım. 1 milyar 250 milyon doları neden 1980'in Haziran 18'inde IMF Türkiye'ye vermiş Hasan Bey?
O bonus Yiğit Bey. İhtilal yaptınız, bonus o.
Daha darbe yok.
<laughs> Darbede ha bonus darbe yapabilir.
Bak Haziran, 18 Haziran bugüne kadar bak dikkat eder misin?
Evet, hazır ha. Hazırlık yapıyor yani.
1980'e kadar 27 milyon, 27 milyon küçük paralar 90 milyon, 300 milyon, 250 milyon veren IMF 18 Haziran 1980'de yani 12 Eylül'den yaklaşık Temmuz Ağustos 3 ay önce 1.25, 1.250 milyar dolar, 1,5 milyar dolara yakın parayı Türkiye'ye vermiş.
250 milyar dolar para veriyor. Evet.
Neden?
İhtilali finansmanı.
İşte bu darbenin, olacak darbenin finansmanı.
Evet.
Olacak darbenin finansmanı.
Ortalık bozulacak ki.
3 ay sonra darbe olacak. Bu paraya ihtiyaç var. Yani darbe 3 ay öncesinden IMF tarafından biliniyor.
Ne biliniyor.
Bu para onun için veriliyor. 1983 225 milyon dolar.
Şimdi ha bunu şey ama diyebilirler değil mi? Ya komplo mu söylüyorsunuz?
Devam edelim. 1984 225 milyon dolar, 1994 866 milyon dolar, 1999 20 milyar dolar, 2002 15.88 milyar dolar, 2005 10 milyar dolar, toplam 49.85 faiziyle birlikte 57 milyar dolar para sadece IMF'den kullanılan faiziyle birlikte.
Evet.
Ama burada en önemlisi 18 Haziran 1980'de verdikleri 1 milyar 250 milyon dolarlık para. Darbenin olmasından 3 ay önce. Siz niye bu parayı verdiniz?
Evet.
Darbe olacağını biliyordunuz herhalde ki darbeyi finanse etmek istediniz. Kenan Evren'in altından kalkamayacağını bildikleri için bu parayı öncesinde veriyorlar. Dolayısıyla her şey o kadar açık ki bakmasını bilenlere.
Ya da çok çok ucuza satılmışız Yiğit Bey. Yani 22, 75 sente gitmişiz adam başı ya.
Hasan Bey bakın 1950, ilk biliyorsunuz 1947'de anlaşma var.
Evet.
1950-47'de IMF ile prensip anlaşması yapılıyor.
Evet.
Yani diyoruz ki biz artık bundan sonra IMF ile çalışabiliriz. 1946 devalüasyonu sonrası, yani Recep Peker hükümetinin yaptığı devalüasyon sonrası. 1950 ile 1960 arasında Türkiye'deki traktör sayısı 1400'den 50 binlere kadar çıkıyor Hasan Bey. 1400 traktörle başlıyor Menderes hükümeti, 50 bin traktörle bırakıyor ülkeyi.
50 bin traktörle bir.
47 büyük fabrika yapılıyor. Bunların birçoğu bugün kamu iktisadi teşekkül olarak bildiğimiz fabrikalar.
Evet.
300 kilometre yol 1000 küsür kilometreye çıkıyor. Yani bu söylediğim yol otoyol veya asfalt yol değil. En kötüsünden yol.
Stabilize yol ne yapsın?
Stabilize yol. Birçok temel atılıyor. Menderes diyor ki Fırat ve Dicle üzerine baraj yapacağız.
Evet.
Diyorlar ki sana para yok, kredi yok. Gidiyor Amerika'da para arıyor, bulamıyor. Geri dönüyor. Nasıl bugün başbakan diyor ya, Ne pahasına olursa olsun 3. köprüyü, 3. havalimanını ve Kanal İstanbul'u yapacağım. Menderes Türkiye Büyük Millet Meclisi kürsüsünde aynen şunu söylüyor. Ne pahasına olursa olsun Fırat ve Dicle üzerine baraj yapacağım. Bu konuşmasını takip eden 6 ay içinde darbe geliyor. Menderes ne Kruşçev'le verdiği randevuya gidebiliyor, ne Kruşçev buraya gelebiliyor, ne İş Bankası Ruslara satılabiliyor, ne Petrol Ofisi Ruslara satılabiliyor. Yani içerideki yerleşik düzen, IMF, içteki hainler ve dışarıdaki işbirlikçiler Menderes'i asıyorlar, başını koparıyorlar. Niye? Çünkü Türk halkının fukaralığıyla, Menderes aynen şunu söylüyor cümle olarak. Fukaralık bu milletin kaderi değildir.
Evet.
Ve başını koparıyorlar. Neden? Çünkü yerleşik düzenin zenginleşmesi için halkın fukara kalması lazım. Yerleşik düzenin büyümesi, genleşmesi, daha çok sömürmesi için halkın bütün varlığını vermesi lazım. Damarlarına daha çok kanül taktırması lazım.
Başka türlü olmaz.
Hala bu rakamları görmeyen Türk halkı, hala bu rakamları görmeyen ama kendini sosyalist, solcu, milliyetçi, ülkücü, alperen, milli görüşçü, solcu, sağcı olarak tanımlayan Türk insanı. Allah aşkına görün ne olur. Görün ne olur, geçmişi görün. Bunlar bizim kaderimiz değil. İşte bugün yapılanlar bu kadere karşı çıkış.
Evet. Aynı kadere karşı
Bu kadere karşı çıkış. Bu kadere karşı çıktığın için Taksim patlıyor. Taksim'de insanlar sokağa dökülüyor. Taksim meydanında sosyal patlama yaratılmaya çalışılıyor. Bu kadere karşı çıktığın için itibarsızlaştırılıyorsun. Bu kadere karşı çıktığın için hayır o halka hortumlatmayacağım. Türk milletinin varlığı, Türk halkının varlığı olarak kalacak dediğin için, yerleşik düzenin semirmesine izin vermediğin için itibarsızlaştırılıyorsun. Diktatör ilan ediliyorsun. Bütün dünya medyası sana saldırıyor.
saldırıyor.
Hakkında karikatürler çıkıyor.
Çiziliyor.
Aynısını bana yaptılar Hasan Bey. Bu yerleşik düzene ne zaman kafa tuttum? Kendi çapımda internet siteleriyle, gazeteleriyle beni itibarsızlaştırmaya çalıştılar. Her türlü iftiraya atmaya çalıştılar. Ama Allah'a bin şükür bak burada aslan gibi duruyoruz. Aynının daha büyük ölçeklisini bugün Sayın Başbakan'a yapıyorlar.
Evet.
Daha büyük ölçeklisini dünya çapında yine Türkiye'ye hükümet ve devlet çapında yapıyorlar.
Evet.
Dolayısıyla Türk halkı ne olur bu rakamları unutma. Bugün 10 bin dolar değil 30 bin dolar gayri safi milli hasılan olabilirdi. Eğer IMF ile şu anlaşmalar yapılmasaydı, Menderes asılmasaydı, 28 Şubat olmasaydı, 2001 krizi olmasaydı bugün 33 bin dolar gayri safi milli hasılan olabilirdi.
Olabilir mi?
Ama o senin 33 bin doların yerine bugün 10 bin doların varsa o aradaki 23 bin dolar o yerleşik düzenin cebine transfer oldu. Ha şunu da hiç unutma.
2003 yılında 250 milyar dolar gayri safi milli hasıla bugün 758 milyar dolara gelmişse son 10 yılda bu yerleşik düzen daha az hortumlayabildiği için, siyasi otorite onu durdurduğu için, faiz 60-70 aralığından 4.61-8 bandına düştüğü için geldi.
Evet.
Dolayısıyla herkesin, özellikle ben sol görüşlüyüm diyen Türk insanlarının bu rakamları çok iyi bilmesi gerekiyor. Bu ülkede içi doldurulamayan tek kavram sosyalleşme, solculuk.
Evet.
Onlar tarafından doldurulamıyor. Ama bugün bakıyorsunuz Sayın Başbakan sosyal sistem açısından hastaneler en büyük örnek.
Evet.
İlaç depolarına uygulananlar, ilaç stokçularına uygulanan 111 liralık ilaç Hasan Bey 9 liraya düştü ya.
Evet.
Niye bunu 10 yıldır yapmadın? Niye yapmadın?
Ama onu yapacak hükümetlerde ya onu yapacak bakanların, yapanlar, deneyenler oldu, kelleleri gitti.
Ha, deneyenlerin hepsini basın yoluyla itibarsızlaştırdılar.
Bitti, bitti.
Hepsinin kellesini aldılar Hasan Bey.
Evet.
Bugüne kadar bak onu söylüyorum.
Deneyenler oldu. Cesur cesur onu deneyenler oldu.
Aynen öyle. Sadece başbakanlara yapılmıyor bu.
Gittiler, gittiler. Tabii.
Bakanlara da yapılıyor. Hangi bakan bu yerleşik düzenin tekerleğine çomak sokmaya kalktıysa ertesi gün bir bakıyorsun gazetede bir manşet patlamış.
Gitti kellesi. Evet.
Bir iftira. Adamın haberi bile yok. Ya çocuğuna iftira, ya çoluğuna iftira, ya kendisine iftira. Neden? Çünkü o bakan öyle bir düzenleme yapmak istemiş ki bu arkadaşların tekerleğine çomak sokmak istemiş.
Evet. Ama bu tarafta hiçbir şey yok. Onların hepsi sütten arı ak kaşık. Onlar için hiçbir şey söylenmez.
Oo.
Yani o banka kime kredi vermiş, o adam nasıl o hale gelmiş, <laughs> o medyayı nasıl desteklemiş, <laughs> nereden ne para alıyor, nasıl getiriyor. Hiç onlardan bir tane bir kalem yazmıyor kendileri.
Hasan Bey bak son yerleşik düzenin kendisi açısından en büyük icraatlarından biriyle bitirelim.
Enteresan bir şey yani. Evet. Enteresan. Evet, bitirelim.
İşte bugünkü olayın özeti budur. Tayyip'e şok ceza. Siyasi hayatı bitebilir. Hemen şurada görüyorsunuz. Şurada muhtar bile olamaz.
Ama isme bakın.
Şurada bakın görüyorsunuz.
Altı, kırmızı.
Muhtar bile olamaz. Hani başkana, belediye başkanı Recep Tayyip Erdoğan'a falan değil. Tayyip'e şok ceza.
Evet.
Üsluba bak. Yanındaki yazılanlara bak. Ve diyor ki altında siyasi hayatı bitti.
Bitti.
İşte küçükken başını koparalım. İleride başımıza bela olur. Bize biat etmez. Bizimle birlikte hareket etmez. Küçükken linç edelim. Ne oldu? Hapishaneye koydular. Ertesi gün bu manşetle çıktı Hürriyet gazetesi. O gece kutlama yapıldı. O kurtulduk, bitti. Önümüz açık. Ama ne oldu? Herkesin bir oyunu var. Ama son söz Yüce Allah'a ve son söz Türk halkının iradesine.
Allah'ım.
Dolayısıyla ben bir vatandaş olarak diyorum ki rakamları önünüze koydum. Analizi yaptık. Bir vatandaş olarak eğer bu yerleşik düzenin kölesi olarak yaşayacaksam ben yaşamamayı tercih ediyorum.
Bugün Özgürlük Savaşı'nda %60'larda, %70'lerdeyiz. %100 özgür olacağız. Büyük cihan şumul, geçmişiyle kucaklaşmış, kafayla bedeni birleştirmiş, maddiyatıyla maneviyatıyla geçmişiyle 2000-3000 yıllık geçmişini bugüne sentez etmiş büyük bir Türkiye olacağız. O kadar büyük olacağız ki bu yerleşik düzen o kadar küçük kalacak ki bir süre sonra zaten büyüklüğümüz yanında kendiliğinden yok olup gidecek. Dolayısıyla biz yolumuzda devam edelim. Doğru bildiğimizi söyleyelim, eğilmeyelim. Mutlaka yarınlar bizim.
Evet.
Evet, çok teşekkür ediyorum Hasan Bey.
Sağ olun.
Süremiz bitti. Sansürsüz programıyla burada size veda ediyoruz. Yayınımız tabii ki akışla birlikte devam edecek. Özellikle <clears throat> küresel programını kaçırmamanızı tavsiye ederim. Dünya enerji piyasalarına ve enerji oyununa ilgi duyuyorsanız diyelim ve burada sesim de tam zaten program bitti. Size veda edelim.